Dünyanın en zengin ve en pahalı şehirlerinden birisi. Hong Kong'da sizi şaşırtacak 5 bilgi, ilk ile başlıyoruz dostlar. Bu şehirde her pazar günü öğlenleri şehir merkezinde dışarıya çıktığınız zaman bu şekilde görüntüler görüyorsunuz. Burada herhangi bir protesto yok ya da bu gördüğünüz insanlar evsiz değil. Bunlar Hong Kong'da çalışan Filipinli bakıcılar. Her pazar günü arkadaşlarıyla buluşup sohbet etmek, yemek yemek için bu şekilde şehir merkezine geliyorlar. Sokaklara çadırlar kuruyorlar. Gerçekten hayatımda gördüğüm en ilginç manzaralardan bir tanesi. Hong Kong aynı zamanda dünyanın en yoğun nüfuslu şehirlerinin başında geliyor. Buranın kilometre karesi Bolu'nunkiyle birebir aynı. 1100 kilometre kare. Ama burada 7,5 milyondan fazla insan yaşıyor. Bu kadar insanı da bu kadar alana sığdırabilmek için devasa mega mega apartmanlar inşa etmişler her yere. Bunların içindeki evlerin ortalama büyüklüğü 20 metrekare, 30 metrekare civarında. Hong Kong şehri aslında Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlı ama özerk bir yönetim tarafından yönetiliyor. Aynı zamanda kendi para birimleri var. Hong Kong doları. Bu para birimini de basmak için 3 tane özel bankaya yetki vermişler. Bunlardan bir tanesi mesela arkamda binası bulunan HSBC Bankası. Ama bu 3 banka banknotları basarken kendi sembollerini banknotların üzerine koyuyorlar. Böylece ne oluyor? Mesela 100 dolarlık bir banknotun üzerinde 3 tane farklı bankanın sembolü olmuş. 100 yılın üzerinde İngiliz hakimiyetinde kaldıkları için mahkemelerde, devlet dairelerinde bütün resmi evraklar hala İngilizce. Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en uzun ışık gösterisi de Hong Kong'da sergileniyor dostlar. Her akşam saat 8'de bu gördüğünüz kanalın önündeki gökdelenler birlikte senkronize bir şekilde dans etmeye başlıyorlar.